5 dakikam var.
Koca 10 yılı nasıl sığdırayım 5 dakikaya?
Ben katil değilim. Görev dışında adam öldürmem. Ama kafa yeter. 5 dakika. Bu ne? Mars edersen Ramiz'i öldürme mi diyeceksin? He? Boşuna geldik. Bu adam benim okul hocam.
Hapishane ziyareti. Ramiz'e gelmiş.
Bu ne?
Yemek tarifi. Sen ilk eğitimini yapıyorsun Eğirdir'de. Kafeteryada her gün fırında makarna çıkıyor. Senin
En sevdiğim.
dayıdan mutfağa rica.
Yuh. Lan destekli bir şey atın bari. Hastane raporları. Bunların dışarı çıkması yasak. Hepsi gerçek. Zaaflarımı öğrensin diye.
Ramiz hapishaneden 3 kere kaçtı 8.
Biliyorum. Uslanmıyor herif.
Bu ilki. Ateşlenmişsin. Kaba kulak mı?
Biliyoruz herhalde.
Bu ikinci kaçışı.
Mezuniyet.
İyi bak.
Oradaymış.
Bu da üçüncü.
Bu benim. Bunu ilk giydiğim...
Hepsinde geri döndü hapishaneye. Her defasında fazladan yattı. O kumaş parçası için 2 yıl daha yattı.
Tuzak lan bu. Düşmanının peşine düşen adam bu işte. Saplantılı herif. Bu benim badimdi. O çatışmada öldü lan. Ramiz mi yaptı? Ramiz mi yaptı? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O arkadaştan dayıya. Dayı arkadaş fazla hareketli. Tehlikeyi seviyor. Nasıl başa çıkacağım bununla ben? Dayı alem adam bu. Tanısan sen de çok seversin. Senin gençlik halin.
Okuma. Okuma!
Yarın operasyon var dayı. Sekiz'e gitme dedim. Oradan canlı çıkamaz ama dinlemiyor. Dayı sen ne istersen yaparım. Kendimi önüne atarım. Hak ediyor da dayı. Senin torun bir kahraman. Hakkını helal et.
Yaptı. Önüme attı kendini. Yaptı. Benim için öldü.
Ramiz Karaeski, sen hiç bilmeden seni büyüttü Sekiz.
Hayır. Hayır! Okuldan çıkıyorum. Babamı görüyorum. Sekiz çekil. Hatırlıyorum. Yüzüme kanı bulaşıyor. Hatırlıyorum. Yerde bana bakıyor. Nefes alıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Sonra Dedem geliyor yanıma. Koşarak kucağına atlamak istiyorum onu. Çünkü öbür adamdan korkuyorum. Dedem yanıma geliyor. Sarılıyor bana. Beni kurtarırsa dedem kurtarır diyorum bu adamdan. Sonra yanıma geliyor. Sarılıyor bana. Sonra ben yaptım diyor. Ben öldürdüm diyor babanı. Niye lan?
Kenan seni öldürmesin diye. Kenan seni öldürmesin diye. Ne yapacağını bile bile kendini önüne attı senin. Şimdi sen yaşa diye ölüyor. 8.
İnanmıyorum! 5 dakikam bitti.